Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hem yapması çok pratik hem de lezzetli bir kebap yapacağız. Bu kebabımızın ismi harman kebabı. Malzemelerimizi saymakla işe başlayalım isterseniz. beş altı yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış tavuk, göğüs, göğüs etinden. iki tane havucumuz, iki tane kabağımız var. Doğradığımızda bir su bardağı gelecek kadar mantarımız, iki su bardağı rendelenmiş kaşar peynirimiz, kremalı mantar çorbamız, bir tane çabuk çorba, bir paket karabiber, tuz, kırmızı pul biber ve kırmızı toz biberimiz var tatlı. Yarım çay bardağı da zeytinyağımız var. Şimdi kebabımızı yapmaya başlayalım. Tavuklarımızı tepsimize alalım, yapacağımız kabımıza. Sonra kremalı mantar çorbamızı ekleyelim. Onu şöyle bir kaşık yardımıyla önce karıştıralım. İyice harmanlayalım, yedirelim. Şimdi üzerine havuçlarımızı rendeleyelim. Evet, havucumuzu ve kabağımızı rendeledik arkadaşlar. Şimdi mantarlarımızı doğrayalım ufak ufak. Küçük küçük mantarlarımızı doğrayalım. Bir su bardağı gelecek kadar doğramamız yeterli. Bu şekilde doğruyoruz hemen. Son bir tane daha doğramam yeterli diye düşünüyorum. Evet. Mantarlarımızı da doğradık arkadaşlar. Şimdi karıştırdığımız tavukları önümüze alıyoruz. Mantarlarımızı ekliyoruz. Kaşarımız hariç diğer tüm malzemelerimizi ekleyeceğiz. Havucumuzu ekliyoruz.
Sonra kabağımızı ekleyelim. Tabağımızda, tepsimizde elimizle karıştıracağız hepsini. Biraz karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tatlı olduğu için toz biberi istediğim kadar ekledim. Biraz da kırmızı pul biber ekledim. Şimdi zeytinyağımızı da karıştıralım. Ve elimizle şöyle bir harmanlayalım. Hepsi birbirine karışacak şekilde. Sonra üzerini kapatacağız. Bir folyo yardımıyla iki yüz otuz ila iki yüz elli derece arasında bir saate yakın pişirip sonra açıp kontrol edebiliriz pişip pişmediğini. Geri kalan kısmında da üstü açık şekilde pişirebiliriz. Bu şekilde iyice harmanladık, karıştırdık. Malzemeler birbirine iyice karışacak. Tepsimize yaydım. Sadece kaşar peynirini koymadık. Bu şekilde üstünü kapatıp şimdi fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, elli dakika üzeri kapalı şekilde, on dakikada üzeri açık şekilde, yani toplam bir saat iki yüz elli derecelik fırında pişirdim ben. Üzerine şimdi kaşar peynirimizi serpiştireceğiz. Üzerini iyice kaplayacak şekilde. Sonra fırının sıcağında kaşarlarımız eriyene kadar biraz içinde bekleteceğiz. Kaşarlarımız eridikten sonra yemeğimiz hazır demektir. Evet, kebabımız fırından çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz hala cızırtısı, pişmesi devam ediyor. Kaşarı güzelce üstünde eridi. Yemeğimiz hazır. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.